Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Yarmasuyu Mahallesi Muhtarı Mustafa Güneş ile elma yetiştirilen, mahalle halkının elma yetiştirdiği 20 bin ton, 20 bin ton doğru mu efendim?
Evet, doğru.
20 bin ton elma yetiştirdiği ne mevkii burası?
Yarmasuyu'nun çayır mevkii.
Yarmasuyu çayır mevkiine geldik sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız burada ulaşım sorunu olduğunu belirtti. Nermin Hanım, şurayı gösterelim. Sayın izleyiciler, buradan yani normal bir araç geçmez, traktör dahi geçmez. İlerisini de alalım. Alıyor musun? Evet. Muhtar arkadaşımız buranın düzeltilmesi için müracaat ettiniz mi? Soruyoruz muhtar arkadaşımıza.
Evet. Evet, biz müracaat ettik. Ben 30 Mart'tan itibaren iki sefer dilekçe verdim. Biz iki sefer dilekçe verdiğimiz halde.
Evet. 30 Mart 2014'ten itibaren değil mi efendim?
Evet, 2014'ten itibaren iki sefer dilekçe verdik. Dilekçe verdiğimiz halde hiçbir yetkili gelip buranın durumunu sormadı.
Gelip bakmadılar değil mi efendim?
Gelip bakmadılar.
Nermin Hanım, şöyle elma bahçelerinin tamamını gösterelim. Elma bahçesi sağa sola her tarafı
Burası
bu tarafı da gösterelim, bu tarafı da gösterelim. Şöyle bir U çek. Evet. Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi gözümüzün gördüğü her yer elma bahçeleriyle ekilmiş durumda, yetişmiş 30-45 45 yıllık var değil mi efendim?
Evet, evet.
Muhtarımızın babası Hacı Ömer amcamız evinin önüne ekmişti bir tane. Dedi bu 45 yaşında. Bunlar da ona eşdeğer 35-40 yıllık elma ağaçları burada sayın izleyiciler. Buranın genel geçim kaynağı elmacılık.
Elmacık.
Buranın elması da çok meşhur. Dün bize ikram ettiler. Araştırmacı gazeteci olarak hayatımızda yediğimiz en güzel elmalardan bir tanesi. Çok güzel bir tadı var. Ancak işte gördüğünüz gibi hasat mevsiminde ve şu anda da budama mevsiminde arkadaşlarımız. Muhtar arkadaşımızla geldik. Aracımızı 200-300 metre geriye bıraktık. Geride de buradan daha bozuk yerler var.
Buradan ileride 3 kilometre yer var. 3 kilometre ilerisi var buranın.
Buradan ileride de daha bozuk yerler var. Ancak buradan traktör dahi geçmez sayın izleyiciler. Traktör geçer diyen arkadaşımız varsa getirsin, burada traktörüne çekim yapabiliriz. Dere olmuş zaten gördüğünüz gibi. Burası çok yumuşak bir toprak. Mutlaka buranın mucurlanması lazım.
Buradan geçemedik ki ileriyi çekelim.
Değil mi efendim?
Evet.
Mucurlanması lazım buranın. Buraya da bir menfez lazım.
Evet, buranın
Böyle menfez atılacak kaç yer var?
merkez olarak en azından 20 tane yerimiz var.
20 tane yer var sayın izleyiciler. Yani buraya menfez atılmazsa buradan traktör dahi geçmez. Zaten orada traktör kalmış belli sayın izleyiciler.
İşte bir yıllık emek şu an bahçemize varamazsak, ilaç atamazsak bir yıllık emek gitti.
Evet, buradaki elma yetiştirici vatandaşlarımızın tarlasına, bağına, bahçesine, elma bahçesine gitmesi için bu yolun mutlaka düzeltilmesi gerekli.
Düzeltilmesi lazım.
Buradan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Burhanettin Kocamaz'a bu halkın sesini duymasına, sesine kulak vermesini istiyoruz.
Sayın Başkanım, inşallah bizi görürsen bu yolumuzu gör. Gülnar Belediye Başkanımıza, gerek koordinasyon başkanımıza, Bu yola bir an önce bir çözüm bize. Çünkü bir yıllık emek şu an boşa gitmek üzere.
Evet. Yani burada 20 bin ton, 20 bin ton, doğru mu efendim?
Evet. 20 bin ton elma üretilir burada.
20 bin ton elma üretiliyor. Burada bir de elma şenliği yapalım muhtarım ya.
Evet.
Tanıtım için.
Düşüncemiz var.
Evet, elma yani bu kadar ben elmanın fazla olduğu bir yer daha görmedim.
Düşüncemiz var.
Bir de Antalya'nın Elmalı ilçesine gittim sayın izleyiciler. Orada da her taraf böyle elma ağaçları var. Oranın da elması meşhur ancak burası oradan biraz daha yayla havası daha güzel. Çok güzel bir tadı var elmanın. Ancak yolları yok sayın izleyiciler. Sayın Başkanım, sizi araştırmacı gazeteci olarak bu bölgeyi siz değil de veya en azından bir Ulaştırma Daire Başkanınızın ziyaret etmesini istiyoruz.
Burada güz geldi miydi burada? Evet.
Görmesini istiyoruz.
Burada güz geldi miydi? Burada günlük 2000 tane işçi çalışır. Günlük.
Evet.
Güz mevsiminde Mut'tan işçi gelir buraya. Aydıncık'tan, Anamur'dan işçi gelir. Burada yani bir fabrika bura.
Ermenek'ten gelir. Evet.
Bu Gülnar için burası fabrikadır.
Burası elma fabrikası sayın izleyiciler. Ancak işte gördüğünüz gibi yolu yok. Biz bu yolun en kısa sürede yapılmasını istiyoruz. Muhtar arkadaşımıza da halkın sorunlarını tüm kamuoyuna duyurmasına vesile olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Başarıların devamını diliyoruz.